Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yakın zamanda CoinList'ten satışı olan Centrifuge hakkında kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Centrifuge nedir? Nerede kullanılır? Bu ekosistemde neler vardır? Çalışma mekanizması nedir gibi şeylerden bahsedeceğim. Centrifuge en son 0.55 dolardan CoinList üzerinden satıldı. Toplamda 425 milyon adet arzı var. Bu arzın tamamı açıkta olmayacak yani. Belli şeyler, tokenomics'leri var. Onları da buradan dosyalardan bakabilirsiniz. Öncelikle Centrifuge gerçek dünyayı blockchain ekosistemine bağlamayı hedefleyen bir proje. Centrifuge uzun zamandır var, yeni değil. 2018'de başlatılmış bir proje. Daha önce seed satışları yapılmış. Şu an halka açık şekilde satışları yapıldı. Kısa zaman sonra da borsalarda listelenmeye başlayacak artık. Güzel, basit bir web sitesi var. Göz yormuyor. Kafa karıştırmıyor. Basit bir web sitesi var. Gayet güzel. Çok beğendim ben yani web sitesini. Burada Centrifuge'un kullanılacağı yerleri gösteriyor. Örnek veriyorum, aracınız var. Misal diyorum tabii, bunlar farklı şekillerde işleyecektir büyük ihtimalle. Ya da bir kontratınız var. Bu kontratlar ne olabilir? Gümüş, altın gibi kontratlar var. Onlar olabilir. Bir çek olabilir. Bir başka fatura tarzı şeyler olabilir. Ya da bir arsa ya da bir bina, işte bir mülk gayrimenkulünüz ya da müzik anlamında bir telif hakkınız var. Bunları hakkında siz yatırım almak istiyorsunuz. Bunları NFT'leştirip bir şeyler yapmak istediğiniz zaman blockchain üzerinden Centrifuge ağını kullanarak bunları NFT'leştirerek buradan pasif gelir elde edebilirsiniz. Ya da yatırımcısınızdır, siz yatırırsınız. Bunun karşılığında dolar değil Centrifuge kazanırsınız yani. CFG tokeni kazanırsınız yani. Burada iki türlü şey var yani, borç alma ve borç verme. İki parite beraber olan bir işlem yani, çift taraflı olan bir şey. Genel olarak bu şekilde Centrifuge şu an Ethereum ağında çalışıyor. Centrifuge Ethereum ağında, pardon, Tinlake Ethereum ağında çalışıyor. Ondan bahsedeceğim şimdi. Hemen Centrifuge'un ilk dApp'ına girelim, Tinlake'e. Tinlake DAI üzerinden çalışıyor. Buradan Ethereum'u bağlamanız gerekiyor. Wallet'ınız MetaMask üzerinden Ethereum ile bağlanmanız gerekiyor. Zaten bayağı bir yatırım yapılmış. Yatırım da gitgide parabolik şekilde artıyor. Buradan da görebileceğiniz şekilde rakamlar parabolik şekilde artmış. Buradan da totalde verdikleri Centrifuge coinleri görebiliyorsunuz. 6 milyon adet ödül olarak dağıtılmış. Karşında 24 milyondan fazla, 24 milyon dolardan fazla DAI yatırılmış buraya.
Onun karşılığında da bu şekilde ödül mekanizması olmuş. APR'ler burada bu şekilde. Peki burada neyi mesela? Yeni gümüş serisi 2 diyor. Real Estate Bridge Loans. Neymiş bir? Buna bakalım mesela. Bak mesela Maker ile direkt integreymiş bu. Buradan hani proje hakkında burada açıklamalar var. 2018'de kurulmuş gibisinden falan. Bunlara bakabilirsiniz. Yatırım yapmak istediğiniz zaman buradaki listedeki projeleri inceleyerek, buradaki listede yayınlanan yatırım isteyen projeleri isteyerek hangisine yatırım yapmak istediğinize karar verebilirsiniz. Buradan DAI'nizi yatırıyorsunuz invest kısmından, MetaMask'tan onaylayarak karşılığında da siz Centrifuge coin'i kazanıyorsunuz. Ya da böyle bir projeniz vardır. Onun için de Centrifuge ile iletişime geçip mesela bir şirket olarak Türkiye'yi destekliyorlar mı bilmiyorum ama bir şirket olarak hani buraya girebilirsiniz. Tinlake bu şekilde, kullanımı gayet kolay, basit, arayüzü de çok göz yormayan basit bir arayüzü var yani. Proje çok mantıklı. Buraya neler gelebilir? Çok fazla şey gelebilir yani. Bunun ucu bucağı yok yani. Bunlar artık NFT'leştirerek, gerçek şeyler, yaşamda kullanılan şeyler NFT'leştirilerek blockchain'e dahil olmaya başlıyor. Bunun hakkında başka bir sürü proje de var ama şu an için en ayağı yere basan proje benim gördüğüm Centrifuge yani. Uzun vadede de bu şeyi ipi göğüsleyebilecek potansiyeli olan bir proje yani. Ayrıca bir de Altair parachain'ini çıkarttılar. Parachain'ler nedir? Bunun hakkında da internetten araştırma yapabilirsiniz. Yapın yani Kusama ağında, Polkadot'un kardeşi Kusama ağında çıkan coin'ler bunlar da. Altair de güzel bir proje. Bu da yine network'ün ağın şeyinde kullanılacak. Fee'lerde falan kullanılacak yani. Bunun da arzı yine 425 milyon adet birebir oranda Centrifuge'le. Ayrıca büyük ihtimalle de CoinList'ten alanlara da birebir oranda airdrop şeklinde dağıtılacak. Öyle bir şeyde okumuştum yani. Resmi açıklama tam gelmedi ama CoinList'ten. O da gelir yakın zamanda. Altair bu şekilde. Buradan tokenomics'ini görebilirsiniz. Altair'in de burada gösterdiği gibi bir adet Kusama stake ettiğiniz zaman 50'den fazla Air tokeni kazanacaksınız. Yani Altair'in en güzel yanı Kraken destekliyor. Desteklediğini açıkladı Kraken. Kraken çok ciddi hacimli olan bir borsa. Bayağı bir yatırım gelebileceğini düşünüyorum burada. Yani Karura zaten çok ciddi hype yaptı yani Karura.
Yani neden Altair'de o şekilde bir şey yapmasın yani, yapabilir. Kısacası hani uzun vadede geleceği olabilen, sürekli bir gelişim için yeni dinamikler ekleyebilecek gördüğüm bir proje benim Centrifuge yani. Kendi ekosistemlerini tamamıyla kendi ekosistemlerini oluşturmaya çalışıyorlar. Şu an mesela Polkadot ağı ve Ethereum ağını destekliyorlar. Onlar üzerine çalışıyorlar. Ama ilerleyen zamanlarda kendi ağlarında kuracaklarını yazıyorlar açıklamalarda, dokümanlarda yaparlar da. Hani onunla beraber buraya kilitlenen şeyler, buradan çıkacak startuplar falan, hani bayağı şey var yani, hani gerçek dünyada bir sürü şeyi NFT haline getirebiliriz sonuçta. Şey büyük yani. Resim büyük, büyük resim çok büyük yani. O yüzden uzun vade tutmayı düşünüyorum. CoinList'ten ben aldım açıkçası. Kilidi yakında açılacak ama hani satış yapmak yerine belki bir kısmını satarım. Çünkü farklı projelere de yatırım yapmak için bir meblağ ayırmak gerekiyor. Yani herkes kendi maddi olarak yatırım bütçesini ve yatırım şekillerini ayarlaması gerekiyor. Yani birkaç takip ettiğim proje daha var. Onlara da yatırım yapmayı düşünüyorum ben. Belki buradan hani oraya kaydırma yapabilirim. Ama uzun vadede elimde dursun istiyorum Centrifuge. Merak ediyorum yani. Bu konu hakkında da çeviri, Medium üzerinden çeviriler de yaptım. Twitter'dan paylaştım. Onlara da isterseniz erişebilirsiniz. Linklerini paylaşırım. Sizlerin de soruları olursa, bilgilenmek istediğiniz yerler olursa yorumlardan yazarsanız, daha yeni zaten YouTube'u yeni açtım. Yorumlardan yazarsanız beraber gelişebiliriz yani bu konular hakkında. Öğrenelim abi, neye yatırım yaptık, nedir, ne değildir, ne işimize yarar. Buradan belki başka neler kazanabiliriz ya da neler üretebiliriz, nereye dahil olabiliriz. Bunları öğrenelim, geliştirelim kendimizi, yerimizde saymayalım. Yani dünya ilerliyor, biz Türkler de ilerleyelim yani, niye duralım ki? Ayrıca mesela hani Centrifuge büyük ihtimalle site 2'de açılacak site üzerinde. Hani APR'leri neler olacak bilmiyorum. Şöyle bir şey de olabilir size, mesela Centrifuge stake ettiğiniz zaman bunu ben düşündüm ama yani hani kesin bir bilgi değil. Yani burada nasıl gerçek dünya verisine biz yatırım yapıyorsak, mesela bir gümüş kontratına biz yatırım yaptık diyelim. Onun karşılığında Centrifuge kazanıyoruz. Peki biz Centrifuge yatırdığımızda gümüş kazanabilir miyiz? Neden olmasın yani? Bunlar da tokenize edilip NFT'leştirilip ekosisteme dahil edilecek sonuçta yani. Bu şekilde bir getiriler de olabilir yani. O yüzden takipte kalmak gerekiyor projeyi kesinlikle. İzlediğiniz için teşekkürler. Genel olarak bilgiler bu şekilde. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlardan yazarsanız iletişimde kalırız. İyi akşamlar, görüşürüz.